Hi. Bizim evde canımız sıkıldı. Oturduk, oturduk, oturduk. Sonra dedik ki bu iş böyle olmaz. Biz niye çıkamıyoruz?
Açılmadı.
Asansörde kalıyorduk. Sonra Mudanya'ya gitmeye karar verdik. Otostopla gideceğiz muhtemelen. Niyetimiz o. Trilye üzerinden.
Yolu biraz uzatacağız.
Kısaltıyor da olabiliriz. Emin değilim.
Ama yeşil bir alandan gideceğiz. Ne?
Belki işte kısaltıyor da olabiliriz.
Her trafiğe girmeden gitme şansımızın olduğu bir yolu deniyoruz.
Trafiğe falan girmeyeceğiz adam akıllı. Hı hı.
Onun dışında doğayı göreceğimiz için de ben gayet okeyim. Çünkü binaların arasında biraz yeşillik iyidir. Evde çok sıkıldık.
O zaman konuşacağım da.
Hafta sonları yapacak bir şey bilemiyoruz. Bulamıyoruz. Kimse bulamıyormuş bu arada. Hani çevremizde de konuşuyoruz.
Nereden gidiyoruz?
Herkes diyor ki biz de yapacak bir şey bulamıyoruz. Şöyle düz gider köy içine gireriz ya.
Olur. Ciao.
Şöyle birkaç.
Bir süredir bekliyoruz.
<laughs> Şöyle.
Ya kolum ağrıyor.
Ha. <laughs> Tamam da.
<laughs> Bir süredir bekliyoruz.
<laughs> Açı güzel olsun diye.
<laughs> Bir süredir bekliyoruz ve kimse, ya birkaç kişi durdu da eşkele gitmiyorlarmış.
Durmuyorlar.
Daha doğrusu bizim gideceğimiz yöne gitmiyorlarmış. O yüzden hala bekliyoruz. Umarım varabileceğiz.
Kameraya bakıyorsun değil mi? Annem uyarıda bulunmuş bak.
Ay, hayır, ekrana bakıyorum.
Ekrana değil kameraya bak.
Kendi nasıl, kendi nasıl çıktığıma bakıyorum tabii ki.
<laughs> Kameraya bak, ekrana değil.
<laughs> Ya çok yorucu, zor bir şey bu.
Nazife Çetindere uyarıda bulundu. Bak.
Pardon. Deneyeceğim, tamam.
<laughs>
Şu an oluyor mu? Kameraya mı bakıyorum? Bir bak bakalım ekrana.
Ya.
<laughs>
<laughs> Araba da gelmiyor hiç ya.
Evet ya, şurada bir tane BİM var. Üç, üç harfli market var şurada bir tane. <laughs> İleride.
Hangi üç harfli? Ortada iyi var.
Orada duruyorlar ve geri dönüyorlar falan. Bir tek bu market varmış gibi.
Daha demin biri geldi. Dedi ki burada takılıp kız düşürebileceğim bir mekan var mı dedi.
Arkada da
Ben dedim ki var.
Dedim mi kız düşürebileceğim diye?
Yok da yani hani ben or- orayı kendi kendime anladım arkadaşlar.
Ha. Sen öyle anladın. <laughs> Anladın, tamam.
<laughs> Çocuk geçti, ileriden döndü, geri geldi.
Hayır, bir de şey, bizi alacak sandık. Çünkü burada bir önümüzde yavaşladı, sonra bir hızlandı ve gitti. Sonra geri döndü.
Dedi ki ben size bir soru soracağım ya dedi.
<laughs>
Burada takılabileceğim bir mekan var mı dedi. Ben de hemen ayıp olmasın diye.
Yardımcı oldum. Evet, evet. Önerdi.
İnsanların hayatını düşünüyorum.
Tam kolum ağrıdı, kapatacağım artık. Yoruldum.
Kilometre ileride Dereköy var.
Evet. İlk oda sohbetini çok şükür.
Eski tarihi Rum köy. O tarafta Rum köyleri var zaten herhalde ya.
Çekildik. Çekilce tarafına doğru gidiyoruz. Oradan inip tekrar otobüse gideceğiz.
Vallahi bir Trilye'de var kilise. Bizim orada çok büyük kilise
Bakalım
Ha evet, Trilye'ye
var.
ne kadar sürede.
gittik ya. Evet. Selam. Şu an Dereköy'deyiz. Ee, burası bayağı zeytinleriyle meşhurmuş. Abiden aldığım bilgileri paslıyorum şu an. Burada da kilise var. Kiliseye maalesef giremiyoruz. Bu şekilde çevrili. Abiden öğrendiğimiz kadarıyla kilisenin hikayesi şu. Yani hikayesi derken kilise olarak kullanılması bitirildikten sonra yetmişlere kadar falan sonrasında cami olarak kullanılmış. Camiden sonra düğün salonu olarak kullanılmış belli bir süre seksen beşe kadar falan. Sonrasında tabii abinin çocukluğunda da yine buraya bayağı takılabiliyorlarmış. İçeride çam falan duruyormuş ama sonra iyice terk edildikten sonra bu hale gelmiş.
Güzel gözüküyor aslında.
Burası bir Rum köyüymüş. Yani yıllar öncesinden. Ta Rumlar gelmiş ve o zamandan beri bir köy. Ve bayağı ihtişamlı bir yapı duruyor.
Güzel gözüküyor. Evet, başarılı.
Güzel bir restorasyon yapılsa bayağı güzel olur.
Başarılı bir yer. Bayağı büyük bir de kilise olarak.
Aha. Şu an üst tarafına geldik. Üst tarafından da bu şekilde gözüküyor. Yani zorlasak içeriye girebiliriz ama çok da gerek yok. Şu an gö- görülebiliyor zaten bu kadar.
Şekilde gireriz ama evet. Zaten içerisi çok çerçöp yığın halinde.
sıfır beş yapış zaten bir de.
Evet. Bura.
Ama güzel bir yapı.
Bu arada restore edilse bayağı başarılı olur bence.
Evet.
Bayağı okey yani aslında.
Bir arada şeydeki Altıların oranın vlogunu yapsak mı ya acaba?
Ha, oraya da gidelim. Olabilir ama adam bence istemeyebilir onu.
Belki ister. Görüşmek üzere.
Bilmiyorum.
<laughs> Şimdi otostop çekeceğiz tekrar.
Evet.
Mudanya bizi bekler. İyi ki bu yoldan gelmişiz bu arada. Hani yolun gerçekten ne göstereceği belli olmuyor. Aklımızda olmadan geldik.
Rastgele geldik. Adam yani normalde şöyle biz daha erken inecektik. Ama ve lakin böyle ben bakarken burayı gördüm, kiliseyi gördüm zaten. Aa dedim buraya da orasına uğrayabiliriz. Ve yolumuz bir tık kısaltmış oluyor eğer rahat otostop bulabilirsek.
Ama bulabilecek miyiz?
Bence gayet iyi.
<laughs> Tüm mesele şu an.
<laughs> Bence çözeriz.
Ben de çözeceğimize inanıyorum. Ben de siz de inanıyorsunuz. Diyelim. Sen de diyor musun?
Yo. Kulu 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 kulu.
Sen de diyor.
Neyse çok yaklaşmayın, ne olur ne olmaz. Koşarsınız beni kovalarsınız falan. <laughs> Maazallah hoşumuza gitmez.
Erkeği görüyorsunuz. Karılarına sahip çıkabilir.
<laughs> Doğru.
Tavuklarınki de iyi ha. Bir horozun on beş tane karın var.
Ya çok ayıp ya. Çok ayıp ya.
Neyse Allah'tan Türkiye'de de dört tane var.
Yok. Türkiye'de yok, saçmalama. Evet, günün iltifatını aldım.
Ben de
Birileri bozuldu.
ne bozulacağım?
<laughs> Dedi ki güzel olduğun için seni size aldık dedi. <laughs> Neyse. Şu an Yüzsoba denilen bir yerdeyiz. Baya güzel bu arada ya. Yani
Şöyle bir fotoğraf çeksene arkasında göster. Aferin ha. Teknoloji öğrendik.
teknoloji ya. <laughs> Baya başarılı yani. Şu an <laughs> yapmışsın ha.
Başarılı mı? Allah iyi yaratmış.
<laughs> Biliyorsun bu işi. Güzel.
Diğer köy daha gelişmiş galiba ama bak köy biraz daha.
Evet ama bence daha manzarası daha güzel. Ben manzarasını daha çok sevdim.
Zaten neredeyse oranın manzarasını daha çok seviyorum.
Çünkü senin manzaran benim. Gerçi benim manzaram sensin de.
Evet, ne oldu?
<laughs> Buradan gideceğiz muhtemelen Zeytinbağı diye.
Dur bakalım hangi yoldan gidiyoruz? Sağ sol. Sıfır araba geçen bir noktadayız. Daha araba yok.
Yok ya.
Hiç yani.
Bir tane geçti, o da almadı zaten. Bir de traktör geçti. Ama yarı traktör gibi bir şeydi.
Yani <laughs> ne yapacağız bilmiyorum.
Geliyor galiba bir şey.
Belki bir araba gelir bakalım. Traktör yine.
Of ya. Of ya. Of ya.
Video çektikten bir dakika sonra durdurduk.
<laughs>
Abiler bize durdu sağ olsun abiyle abla. Oğulları da burada. Selam vermek istedik.
Evet. Şimdi buradayım. Tabii ki Muratcan'ın tuvalete girmesini bekliyoruz. Yine sünnet düğününe denk geldik galiba. Garip. Sanırım şurada çocuğu ata bindirmişler. Tam şurada. Garip. Bir garip. Şahsen sünnet düğünü, sünnet düğünü fikrini yanlış buluyorum. Gereksiz olduğunu düşünüyorum. Ne diyebiliriz ki?
İnci ikram edildi. Şu an yeni araca bindik. Sağ olsun böyle bir keman çalıyormuş abi de.
Ne oldu, şey mi denk geldi?
Yoldayız. <laughs> İncirler çok iyi.
Üzüm de var.
Bayağı <laughs> ikramlı bir araç. Sağ olsun abi. Şimdi de Mudanya'ya gidiyoruz. Görüşürüz.
Mudanya'ya geldik. İndik arabadan. Ne kadar sürdü? Vallahi biz kaçta evden çıkmıştık?
Saati söyle, en son videoya bakarız.
Neyse en son videodan bakarız.
Not, oraya not yazarız <laughs> inşallah.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir sürü oldu işte.
Şu an saat kaç?
<laughs> Şu an saat
Kendi telefondan elinle öyle bakma.
kaç bilmiyorum. Göremedim. Ay.
Kendi
Malım. <laughs> Neyse biz Mudanya'dayız. Bir süredir yoldayız. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Bakacağız, göreceğiz.
Saat yedi sıfır sekizdi değil mi? Şu an.
Görmedim ki. <laughs> Az önce saate bakmaya çalışırken videoyu kapadım. Neyse geldik biz işte. Yürüyoruz. Deniz kenarına ineceğiz şimdi. Buradan geçiş vardır bence.
Bu arada.
Doğru ama saatine uymayabilirdik, uyamayabilirdik. Gemi geçiyor.
Ben bunlara binmek istiyorum.
Binelim, binelim bir gün bu arada.
Sadece bu Bursalıların hani şu an bunu çok modaymış gibi yapıyor oluşları beni garip hissettirecek. Biz dünyanın her yerinde bunu yaptığımız için zaten hani burada yapmamızı <laughs> yapmak istiyorum.
Ya. Of.
Bunu da yapmak.
Tamam ya, bir gün Tirilye'den Mudanya'ya. Mudanya'dan Trilye.
Gemliğe, ben bu arada Gemliğe gerçekten adam akıllı hiç.
O zaman o tarafa gidelim. Gidelim.
Ama Gemliğe ne zaman bunu desem Gemlik'te hiçbir şey yok. Ben Gemliğe sadece tiyatro için.
Benim hiçbir şey yok ama gerçekten.
Yani tiyatro için gittim ve gördüm. Ama yine de böyle bir Gemlik Hukuk Fakültesine falan gitsem fena olmaz.
Benim gerçekten. Ya ne alakası var ya?
Ne güzel sokak. Oo, güneş batıyor. Acıkmaya başladık mı?
Oo, önüme çıktı. Hayır.
Kimseniz. Bir selam.
Dur şimdi söyle.
Bir ayla fıstık vaktini denk getiremeyenlerdenim. <laughs> Şu an fıstık yiyorum. Denize karşı böyle denize oturduk. Solda da gün batıyor. Çok güzel batacak. Benim en sevdiğim saatlerdeyiz. Yakınlaştırır mısın biraz? Yani bir iki dakika oradan yakınlaştır.
Böyle.
Biraz da ben. Hep benim balım mı konuşacak? Fıstık yiyor. Biz de dalgalar karşısında oturuyoruz.
Hayır, fıstığı şimdi yiyorum.
Aa! <laughs> Isırma. Dalgalar çok fazla. Bazen ayaklarımıza şey yapıyor, geliyor. Ama bence gayet iyi. Tatlı.
Selam, biraz bağırmam gerekiyor şu anda. Tam denizin dibindeyiz. Prenses kendine kahve almaya gitti. Ben de şu arkadaş, gördüğünüz arkadaşlar kendime bir tane çay aldım. yirmi T L. Çay çok iyi değil ama sıcak ve denizin tam olarak şöyle olduğunu düşün şu an. Sardı. Prenses de şimdi kendine kahve almaya gitti. Biraz da ben konuşayım dedim ya. <laughs> Selam arkadaşlar. Prenses geldi. Ve üzerimi görüyorsunuz. <laughs> Şu an sırılsıklamım.
Ay, çayı bu arada şey olmadı mı ya?
Çayım değil de ağzında deniz suyu var. Daha demin bir çarptı. Şöyle çantayı da göstereyim. Üstümü de zaten görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok şu an. Başka bir yere gideceğiz. Evet, videoyu bitirmediğimiz aklımıza geldi. Videoyu bitirelim dedik.
Biz Mudanya'ya gidip bekledik. <laughs>
Otobüse geri döndük bu arada. Sonrasında otobüse bindik. Tekrar o saatten sonra uğraşmayalım diye. Otobüs beklerken yine bir arkadaşımızla karşılaştık. Otobüse insanlar sıraya girmedi falan filan. Sıraya girmişlerdi, takdir etmiştim ama insanlar aradan kaynadılar. Biraz tatsız şeyler oldu. Sonrasında bir şeyler olmadı. Videoların devamı için ne yapsınlar?
Takip etsinler.
Bir de beğenin. Ama en önemlisi yorum yapın. Kendinize iyi bakın. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir otostopla diğer diğer <laughs> Anadolu videomuzda görüşmek üzere.
Güle güle.
<laughs>